Yolculuğumuz hayırlısıyla Karamürsel Ereğli sahiline. Bizim yani bu dalış sporunda av konusunda böyle mera derler. Balıkların olduğu bildiğin yerler oluyor. Mera derler oralara. Biz de gerçi bu işe çok eski değil, yeni başladık ama şimdi Ereğli'de güzel bir yer var. Yani orada her gittiğimizde birkaç parça balık alabiliyoruz. Hem yakın olduğu için hem de oradaki ortamda biraz daha rahat girip çıkma konusunda. O yüzden orayı tercih ediyorum.
Mevsimde su nasıl abi orada şu an orada? Soğuk, sıcak nasıl şu an? Nasıl gidiyor?
Su şu an yaklaşık 13-14 derece civarında falandır. Yani artık soğudu. Soğumuş. Malum kış ayına girdik. Kış mevsimine. Soğuk. Yani bir de şimdi bu sporda birkaç çeşit elbise var. Yani üzerindeki kıyafetten birkaç çeşit var. İşte 3 milimlik var, 5 milimlik var, 7 milimlik var. Mesela 3 milimliği örnek veriyorum Antalya tarafında kullanılıyorlar. Niye? Daha ince, su sıcak. Bu mevsimde bile girsen su sıcak yani.
Bu kaç milim abi?
Bu 5 milim üzerindeki.
5
Bu artık bizim <laughs> buradaki sular için yavaş yavaş artık sıkıntı. Yani 7 milim aynen şu an aynen <laughs> 7 milim olması lazım şu anki mevsimde.
7 milim, sana bir 7 milim, 7 milim temin edelim abi.
Yani bizim bu bölge için, Marmara, Karadeniz için konuşuyoruz. Belki Ege'de gene aşağılara indikçe, Fethiye'ye o tarafa indikçe gene 5 milim kurtarır diye düşünüyorum yani.
Balığın kulağına kar suyu kaçtı diye bir tabir var.
Evet.
Balığın kulağına kar suyu kaçtığı zaman balık lezzetleniyor mu? Yani bu o mu?
İşte bu o yani. Şimdi mesela kış mevsiminde abi kar yağıyor, abi su soğuyor. Ve su soğuduğu için balık yağlanıyor, yağlandığı için lezzetli oluyor.
Anladım abi.
Yani oradaki o şeyin anlamı o. O anlama geliyor.
Anladım abi.
Suyun soğuması yani gene. Ama şimdi bu tabii bizim yaptığımızla bu ağ balıkçılığı, yani hani tezgahlarda veya işte restoranlarda yediğimiz balık da çok farklı bir şey. Yani şimdi bizim o balık, örnek veriyorum mesela şu anda hangi ayda? Aralık ayında. Mesela şu an çok çinekopçuluk var. Yani mesela biz gidip çinekop vuramıyoruz yani. Biz ne yapıyoruz? Gelirse lüfer balığı vurabilirsin. Eğer varsa çağırabilirsen, becerin varsa, onu görebiliyorsan, işte onun derinliğine inebiliyorsan. O yüzden yani bu şeyle ağ balıkçılığıyla, yani normal tezgah ve restoran balıkçılığıyla bizim yaptığımız şey spor biraz daha farklı. He var mesela bu işte çok usta abilerimiz var yani, şimdi hakkını yememek lazım. Çok derine inebiliyorlar. Gene aynı şekilde balığın nerede olabileceğini bulabiliyorlar.
Abi bu kıyı balıkçılığında çaparilerle denize fırlatıyorsun ya kurşunu. Mesela yeşil çapari oluyor, sarı çapari oluyor, kırmızı çapari oluyor. Bunda şeyden soruyorum. Demin balık çağırmakla ilgili bir şey söyledim. Yani Zıpkınla balık tuttuğumuz zaman balık çağırma teknikleri var mı?
Şimdi evet, hani ben şöyle söyleyeyim öncelikle. Olta balıkçılığını hiç bilmiyorum açıkçası. Hani oradaki teknikleri, oradaki işte dediğim gibi çaparı falan hani duyuyoruz ama hani olta balıkçı hiç, ama zıpkında da evet var. Kendin ufak böyle bir çıt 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 diye bir alet yapıyorlar. Onun haricinde biz kendimiz içeri girdiğim, suya içine girdiğin zaman böyle kalp atışı gibi bir ses yapmaya çalışıyorsun. Orada balık, mesela bazı çeşit balıklar ne yapıyor? Bir ses olduğunu duyuyor, bir kalp atışı, bir sıcaklık olduğunu duyuyor. Geliyor bakmaya. İşte o baktığı anda da kendini iyi kamufle edip balığı da yakın mesafeye çağırıp güzel bir nişan alıp atışını yaparsan <laughs> vurabiliyorsun. Ama tabii burada işte dediğim gibi balığı çağırmak, o nefesi o anı tutabilmek, beklemek. Mesela oradaki mesela teknik anlamda söyleyeyim, agaşon diye bir terim var bu zıpkın için. Ne yapıyorsun? Misal veriyorum. Girdin, dalışını yaptın. Aşağı yukarı yaklaşık 5 metreye geldin. Su zeminine geldin. Dibe geldin yani. Orada kendini gerek bir kaya altına, gerek veya farklı bir şeyle kendini kamufle edip nefesini tutabildiğin kadar orada sabit bir şekilde yatıyorsun. İşte o ara bu çağırmayı yapabiliyorsan yapıyorsun. Eğer balık da gelirse, işte balık işte giydiğimiz kıyafetlerden dolayı falan kamufle olduğumuz için o ara avını iyiyse, becerikliysen vurabiliyorsan vuruyorsun. Ama balık çağırma o şekilde yani.
Dalış yapacağımız yere geldik.
Evet, dalış yapacağımız yere geldik. Biraz yağmur var. Hani <laughs> yağmur benimle şey yok ama hani kameramız ıslanmasın. Biraz bekleyelim bakalım nasip. Daha efendim.
Abi hava biraz karanlık gözüküyor böyle. Balığı da kaçırdığınız oluyor mu böyle karanlık olduğu için?
Şimdi aslında suyun altı böyle bu kadar çok karanlık olmuyor. Aslında bir de öbür taraftan da baktığımızda karanlık da olsa biraz daha iyi oluyor. Mesela geçen en son geldik buraya, kardeşimle beraber gelmiştik. Gene bu muhitten buradan daldık. Ben biraz geride kaldım. O ileride öyle bir şey, güneşte şimdi o gün bir hava güneşli, sığdan avlandığımız için <laughs> güneş vuruyor. Sen balığı da göremiyorsun yani. Işık vuruyor. O da ileriden sesleniyor bana. Abi benim elimde de fener var. Ben de bazen böyle kayanın altına falan bakıyorum yani fenerle. Hani benim için aslında daha kolay olacak. O da ileriden sesleniyor abi. Herhalde bir şey oldu. Yani bir şey takıldı falan. Ben de gideyim yardım edeyim hani. Ne oldu diye merak ettim. Bayağı uzak aramız. <laughs> Benim de fenerle işte bulamadım yani. Bir gittim yaklaşık 1,5 kiloya yakın bir <laughs> balık vurmuş. <laughs> Onun için çağırıyor. Abi gel çekelim şey yapalım falan. Yani işte bu nasip yani, rastgele. <laughs> Yani biz burada kendimiz beklerken o orada kayanın altında denk getirmiş. Oluyor yani.
Bugün de su durgun ama tabii içerisi dalga olmaması da önemli. Şimdi hani diyorsun ya abi hani hava kapalı, suyun altını göremiyor musun? Görmede sıkıntı yok. Şöyle sıkıntı olabiliyor. Hani şu ana kadar edindiğimiz tecrübeye göre dalgalı olursa su altında karıştırdığı için o zaman bulanıklık olabiliyor. Ama dalga olmadığı sürece rüzgarın da durumuna göre suyun altı güzel görüntü olabiliyor yani.
Dalış yapacağımız yere geldik. Saatimiz 09.50. Marmara Ereğlisi'ndeyiz. İşte hazırlıklarımızı yapıyoruz. Serkan abi malzemeleri çıkartıyor teşkaliyi yavaştan. Yaklaşık abi 7 metreye kadar da alacaksın herhalde.
Yok, burası daha sığ. O kadar gerek yok.
Da o kadara gerek yok mu? Tamam abi. Malzemelerimizi gösterelim şöyle. Evet abi, malzemeleri bir tanıtalım.
Malzemelerimiz, paletlerimiz, zıpkın tüfeğimiz içinde, çoraplarımız, eldivenimiz, gene kaya altında muhtemelen lazım olacak su altı fenerimiz. Bir de bunlarla beraber dalışımda suyun altında beni kolayca tutması için ve aşağı doğru indirebilmesi için ağırlıklarım. Bunların her biri toplamda burada 9 kilo ağırlığım var. Bunları belime takıyorum. Bunlarla suyun altına daha rahat inebiliyorum. Yoksa bu üzerimdeki kıyafet birazdan göreceksiniz suya girdiğimizde ve suyun üstünde tutuyor. Bunların yardımıyla hem kendi hızımla beraber paletlerimin yardımıyla da ağırlıklarımla da aşağı ineceğiz nasipse.
Su altında abi daldıktan sonra bir daha yukarı çıkmak zorlaşıyor. İnerken kolaylaştırıyor ama çıkarken de zor.
Çıkarken de kolay çıkabiliyorsun yani.
Çıkıyor mu? Tamam abi.
Gene çünkü bu paletlerin etkisi büyük, kıyafetin etkisi büyük. Onlarla beraber gene çıkabiliyorsun. Tabii şimdi dedik ya 7 metre 10 metre hani aşağı indiğin zaman tabii ki biraz güç ama alışıyorsun, çıkabiliyorsun yani, sıkıntı yok.
Anladım abi. Sen yavaştan giyinmeye başla.
Mesela ben yavaştan çoraplarımla başlayayım. Şimdi bu zıpkın da bunlarda da mesela şimdi birkaç boy farklı şey var. Boy boy değişiyor. Mesela bu benim şurasında da yazıyor. 60'lık benim bu zıpkınım.
Anladım abi.
Bu neden bu? Gene vereyim ben sana. Hep videoda bahsettik ya. Burada kaya altında avlanacağımız için 60'lık kullanıyoruz. Mesela bunda ne var? İşte 80'lik var, 90'lık var, 95'lik var, 100'lük var. Misal mesela Ege'ye gittim. Şimdi bizim Marmara'yla Ege'nin görüşü bir değil. Şimdi Marmara'da biraz daha suyun farklı olmasından dolayı görüş açısı biraz daha dar. Mesela Ege'de çok uzun uzak yerde görebiliyorsun. Balığı görüyorsun ama aynı şekilde balık da seni görüyor. O yüzden daha uzak avlanıyorsun. İşte orada ne yapıyor? Yüzlük zıpkınla avlanıyorsun. Ama burada kaya altında veya bu yakınlarda bu 60 şu an bizim için ideal.
Farklı balık için işte gene burada çok iyi derinlere inebilirsen karagöz balığı olabiliyor. Kefal olabiliyor mevsimsel. Mesela onlarda da gene bu 60'lık kısa geliyor. <laughs> Ben hatta burada birkaç sefer öyle başka işte kaya altı ararken baktım yanımdan şey geçiyor, kefal geçiyor. Yani yanımdan geçtin sanıyorsun sen ama aslında gene uzak. Dedim atayım, <laughs> attım. Zıpkın şiş böyle gidiyor. Şiş gitti, balık burada. Böyle hop düştü. Yani balığa yetişemedi. Balık da döndü gitti yani. Hiç, hani tabiri caizse hiç bizi takmadı bile yani.
<laughs> Abi şeyi soracağım. Hani demin dedin ya balık da seni görüyor.
Evet.
Şimdi bu üstünde giydiğin şeyin böyle rengi biraz şıkır şıkır ya. Balığın ne bileyim senden ürkmesin diye de bir alakası var mı acaba bu üstündekinin?
Ya tabii bu şimdi bir kamufle aslında yani ama şimdi dediğim gibi Ege Akdeniz'de şey çok açık yani. Balık ya illa ki görür yani, görüyor balık.
Anladım abi.
Bu sporda ayrıca işte hem av yapıyorsun, hem yüzüyorsun, hem de suyun altındaki dünyayı görüyorsun. Şimdi mesela insanoğlu ne yapıyor? Dünyayı böyle çok geniş, çok böyle büyük bir yerde yaşadığını sanıyor değil mi? Dünya bakıyor, dünya bizim yani çok geniş bir yer. Ama şunu unutuyor. Burası dünyanın %71'i. Bize kalan %29'u yani.
Vay.
<laughs> Bunu da unutmayalım. İşte bunun altında çok güzel bir yaşam var. Hakikaten güzel yani. Çok farklı. Herkese ben tavsiye ediyorum. Yani bu şey elde etmek de kolay yani. Çok zor bir şey değil. Hani bu sporu yapmak da zor değil. Hani biz gerçi yeni başladık. Çok hani çok bir mazim yok. Ama çok hevesli başladım. Severek başladım. Yani bu sabahın 5'inde kalkıyorsun, namazını kılıyorsun, evinden çıkıyorsun, geliyorsun. Yani insan işe giderken bile zorlanıyor ama buraya gelip koşarak geliyorsun yani. Severek geliyorsun yani, isteyerek geliyorsun. Güzel. Ben denizi seviyorum. Denizin altında seviyorum. Onlar da beni seviyorlar. Bakacağız şimdi birazdan.
Şöyle abi bir daha malzemeleri bir göstersen tanıt.
Tamam göstereyim. Evet, bu zıpkınımız bugün kullanacağımız 60'lık zıpkın. Dediğim gibi yani burası için uygun olan taş altı avlanacağımız için taş altı için kullanılan zıpkınımız. Bu gene taşın altında balıkları çok rahatsız etmeden <laughs> bulabileceğimiz su altı fenerimiz. Gene gözlüğümüz, şnorkelimiz, paletlerimiz. Bir de işte az önce de ifade etmeye çalıştım ağırlığım. Bunu da bağlıyorum. Bir de şurada kullandığım bir şey daha var. Bu da dizgi diyoruz bunun adına. Ne demek dizgi? Burada da işte suda vurduğum balıkları buna dizip buraya sıralıyoruz.
Ha.
Hı hı. Ondan sonra yani her balığı vurduğumuzda çıkıp balığı kenara bırakmıyoruz. Çok mesela açıktayız, derindeyiz. Ne yapacağız? Her seferinde buraya mı geleceğiz? Hayır. Ne yapıyoruz? Buraya balıkları dizgimize diziyoruz. Peki bu niye uzun? Mesela bu da önemli. Ben bunu ilk bu işe başladığımda dikkatimi çekmiş, şaşırmıştım. Sonradan öğrendik. Bu niye uzun, bu niye var?
İşte bu az önce anlattığım dizgi olur da kayanın altında bir yere takılırsa şayet sen farkında değilsin, yukarı çıkmak istiyorsun. Yukarı çıkmaya çalıştığında ne yapıyor? Seni tutabiliyor. Haberin yok. O zaman şunu çekerek bıraktığında
Hemen.
ağırlığın orada kalmış oluyor. Zıpkınımızı da kesinlikle ve kesinlikle su üzerinde kurmuyoruz. Yani kurumu kolay, iple şeyleri var, yapıyoruz ama en son işte bu lastiği çekip kurma işlemimiz var ama su üzerinde yapmıyoruz bunu. Çünkü tehlikeli, Allah muhafaza, hem yaralanma olabilir, Allah muhafaza daha kötü duruma da gelebilir, ölümle de sonuçlanabilir. O yüzden kurma işlemimizi veya av bulamadıysak gene tetik düşürme işlemimizi de gene suyun altında yapıyoruz yani. Bu çok önemli yani.
Evet, Serkan abi yavaştan başlıyor dalışa. Şöyle görüyoruz. Rastgele abi.
Abi şimdi baktığımız zaman zaten hafif bir dalga ve bulanıklığı görebiliyoruz. Bu birazcık galiba etkiledi seni.
Hı hı.
Ne diyorsun abi bu konuyla alakalı?
Biraz. Yani çok bulanık değil aslında ama biraz bulanıklık var. Nasibimiz yokmuş bugün. <laughs>
Hiç abi gözünüze bir şey kaçtı mı?
Yok, geldi birkaç tane kayanın altında vardı. Bayağı uğraştım ama olmadı. Alamadım. O da baskın çıktı.
Onun dışında abi su nasıldı?
Su soğuk. Su soğumuş yani. Bundan önce yaklaşık 3 hafta önce girmiştik suya. Artık soğumuş yani, kış mevsimi gelmiş. Kıyafetim de artık yavaş yavaş üşütmeye başlamıştı zaten. Baktık nasibimiz olmayınca çıkalım dedik.
Av kısmından ziyade suyun altı nasıldı?
Suyun altı güzel her zaman.
Güzel mi abi?
Yani bu zaten en başta da bahsettik ya, tabii bir av sporu ama esas bunun ismi su sporu. Yani su altı sporu. O yüzden yani aşağıdaki o ahvali görmek, o hayatı görmek, o yaşamı görmek, o da bir güzel yani. Ha, canlı belgesel, hani izliyoruz ya belgesel. Bu canlı belgesel. Bunun yanında işte av da yapmaya çalışıyorum ama bugün o konuda nasibimiz yokmuş. Bayağı bakımlı.
Yapacak bir şey yok abi.
Olsun, olsun. Hani boşa demiyorum.
Bayağı uğraştınız ama biz gördük.
Uğraştım ha.
Bayağı bir yüzdünüz, geldiniz.
<laughs> Diyor ya rastgele diye, bize rast gelmiyor. Nasip.
Rastgele olmadı bu sefer.
<laughs> Kesinlikle tavsiye ediyorum bu sporu. Ya bundan ziyade öncelikle zaten herkesin yüzme bilmesi gerekiyor. Biliyorsun yüzme sünnet, Peygamber Efendimizin sünneti sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kesinlikle bilmek lazım yüzmeyi. Ondan sonra da işte bu şekilde spor olarak da bu tercih edilebilir. Dediğim gibi hani alet edevata kolay elde edilebilecek bir durum. Ama yani kesin denizleri sevelim. Yani hani dedik ya en başta yana. Hem biz ülke olarak ben iddia ediyorum yani belki dünyanın en güzel arsasında <laughs> oturuyoruz yani ülke olarak. Bir tarafımız Akdeniz, Ege, Karadeniz. Yani bu ülkede yüzme bilmeyen olmamalı. Denizi sevmeyen olmamalı. O yüzden yani benim acizane tavsiyem öyle yani. Herkesin bu sporu yapması gerekir. Yani sporu yüzme yapması, denizi sevmesi lazım yani. Denizi sevelim. Bu şekilde yani şu an için aklıma gelen.
Abi su
Biraz da üzüldük yani, biliyor musun? <laughs> Girdik av yapmak için biraz onun da böyle bir şeyi var hala. Aklım yine orada ama Ne yapalım?
Abi dalış yapıyorsun.
Nasip abi.
Su altı temiz, kirli şu an ne durumda acaba?
Şu an temiz. Yani zaten bu bölge temiz.
Anladım.
Yani zaten körfezimiz artık eskisi gibi değil. Temiz ama özellikle bu bölge yani zaten Değirmendere'den sonra, Halıdere'den sonra, Halıdere'den itibaren buradan artık alabildiğiniz kadar her yer. Normal yazın da yüzmeye geliyor insanlar buraya. Sadece bu şekilde yani yüzme de yapılabilir. Suda şey yok. Su temiz yani, sıkıntı yok. Su güzel. Deniz güzel. Ama bugün bize deniz vermedi. <laughs>
Bugün çekmiş olduğumuz vlogumuzun sonuna geldik. Serkan abimize bize vakit ayırdığı için teşekkür ederiz. Güzel bir etkinlik oldu. İnşallah yaz geldiği zaman tekneye açılıp bir daha çekmeyi düşünüyoruz değil mi abi? Sözünü alalım onu da senden.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Yani şu an hani ters bir mevsime geldik. Hani ben kendi açımdan da hani hem çok fazla tecrübeli olmadığım için bu konuda ama yazın bahardan itibaren ne zaman isterseniz tekneyle de açılıp farklı bir aktivite yapabiliriz. Bu arkadaşlar Genç Nesil Spor Kulübü'nün yegane gençleri. <laughs> Böyle mücadele ediyorlar, böyle güzel çekimler yapıyorlar. YouTube kanallarını lütfen hem izleyelim, izledikten sonra kesinlikle beğenelim ve abone olalım. Yani sadece izleyip devam etmeyelim. Kesinlikle abone olalım. Değil mi?
Aynen.
Evet.
Evet, ben de tekrarlayayım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Videolarımızı da paylaşabilirsiniz çeşitli yerlerde. Serkan abiye tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.